Evet. Her şey düzene girdi arkadaşlar. Keçilerimizin yemleme yeri de böyle. Bunlar da bizim dişi kuzular arkadaşlar. Hepsinin yeri güzel. Tekrardan gidiyorlar, yemini yiyorlar. Evet arkadaşlar, yollar açıldı. Ekibimle şöyle bir e, internete gideceğiz. Malum telefon çekmiyor. Görüşmeler falan yapacağız böyle. Kaç gündür mahsur bir şekilde yollar kapalı, telefon çekmiyor. Ara sıra elektrikler gitti.
Kar bayağı bir eridi. Tabii yine ufak ufak yağışı var. Yağmur, yağmur mu? Kar şeklinde hafif hafif yağıyor yine. Bunların da canı sıkılıyor, bizimle gezmeye geliyorlar. Yani yaklaşık bir, bir, bir buçuk kilometre var. Hayvanların öğlen otunu falan da verdik. Yaklaşık üç gündür kar kalkmadı. Yani bayağı bir yağdığı için hala yani etkisi zor şartlar. Devam ediyoruz. Domuz momuz çıkarsa karşımıza hiç şansı yok. Şans sıfır. Dediğim gibi domuz boğma videolarını paylaştım. Ama YouTube e, içerik şiddet içeren içerik olduğu için paylaşmadı. Otomatikten yani izley kimse izleyemiyordu. Böyle kaldı. on beş günde video yüklememe şeyi geldi. Cezası. Lider Zalo. Çengellerini hepsini çıkardım arkadaşlar. Bunlar da bizim on aylık dişlerimiz. on ay mı on bir ay mı öyle bir şey. Şu arkada gelen de erkek. Öbürü de yaman. Yolumuza devam edelim. Artık akşam sularını içiyorlar. Yemini yiyecekler. Kuzular da burada yiyor.